Oh, işten de geldik. Bebek asker, maç başladı mı ya bizim?
Evet baba, maç başladı.
Ya baba ya, sürekli futbol izliyoruz ya televizyonda. Ben birazcık çizgi film izlemek istiyorum ya. Hep futbol, hep futbol, hep erkeklerin dediği şeyi izliyoruz ya.
Kızım çok önemli bir maç bu ya. Bu maç derbi derbi. Bunu izlememiz lazım.
Ya babacım ya, bütün maçlar çok önemli. Evet ama hiç çizgi film izleyemiyorum ben. Evet ya Kerem komiser, bütün maçlar çok önemli, çok önemli. Ben anlamadım ki.
Aslı, bu derbi maçı ya. Bu Türkiye'nin derbi maçı. Bunu izlememiz lazım. Çok önemli.
Evet anne ya, bu maçta yenersek var ya, ooo, finale kadar gideriz.
Ya baba ama hep aynı şeyler. 22 adam bir topun peşinden koşuyor, öf ya.
Ya kardeşim ne yapsınlar? 22 top bir adam peşinden mi koşsunlar ya? <laughs>
Kızım merak etme. Maç bitsin senin çizgi filmini de açarız ya sırayla.
Ama baba ya, maç bitiyor onun özeti. O bitiyor onun özetinin özeti. Ben anlamadım ki, hep maç var televizyonda ya. <laughs>
Kızım bak işten gelmişim yorgunum, beni sinirlendirme ya. Ne güzel maç izliyoruz burada.
Aa Kerem komiser sinirlenme, o daha küçücük bir çocuk. O hep çizgi film izlemek ister.
Ya tamam tamam, maç bitsin ondan sonra çizgi film izlesinler. Arkadaşlar siz de futbolu seviyorsanız en sevdiğiniz takım yorumlara yazın, hadi bekliyorum.
Ya bana ne, bana ne ya, bana ne, ben çizgi film izleyeceğim, bana ne, bana ne. Aa, kırdım televizyonda, ay bana ne, bana ne.
Ya kızım sen ne yaptın televizyona ya? Daha televizyonun taksiti bitmemişti.
Kızım niye yaramazlık yapıyorsun ya, baksana televizyonu kırdım. Ya ama ben çizgi film izlemek istiyorum, bana ne, bana ne, çizgi film açmıyorsunuz.
Ya sen ne yaramaz bir kızsın ya. Açacağız, maç bitsin açacaktık çizgi film. Niye televizyonu kırdık? Şimdi sen çizgi film de izleyemeyeceksin.
Bak var ya sen artık çok olmaya başladın ha. İstediğin olmayınca hemen her şeyi bozuyorsun. Git bu evden artık, git.
Ya <laughs> babacım ya, lütfen özür dilerim ya, televizyonu kırdım ama ben çizgi film açılmasını istiyordum o yüzden. Kerem komiser aşkım birazcık fazla değil mi? Niye çocuğu şimdi evden kovuyorsun?
Kovarım tabii ya. İstediğim gibi de kovarım. Hadi git bu evden. Seninle mi uğraşacağız ya bütün gün?
<laughs> Baba, anne, abi çok özür dilerim sizden. Sizi kırmak istememiştim, bilmeyerek yaptım. Anneciğim ben gidiyorum artık, sokaklarda kalacağım.
Hadi hadi çık dışarı. Her gün seninle mi uğraşacağız ya? Yeter artık, burama kadar geldi. Hadi git sokakta kal. Gör nasıl bir şey olduğunu.
<laughs> Tamam babacığım, çok özür dilerim, ben gidiyorum şoka. <laughs>
Barbie aşkım, Rüzgar'la nereye gidiyorsunuz bu saatte?
Zengin aşkım, çarşıya gidiyoruz, rüzgarın üstüne bir şeyler alacağız.
Ha, sonra gidersiniz ya. Hadi koşun. Sizde bir işimiz var.
Zengin aşkım ne oldu bu kadar önemli? Rüzgarla çarşıya gittikten sonra gidelim olmaz mı?
Barbie aşkım siz gelin hediyeyi görün, ondan sonra gidersiniz. Çok seveceksiniz.
Ay tamam zengin, nerede bu hediye, hadi gidelim.
Heh aşkım işte Hediyeniz burada. Bakın.
Vay aşkım, bu bana hediye mi aldın? Son model arabayı, çok teşekkür ederim.
Evet aşkım ya, artık bu araba senin. Artık hiçbir yere yürüyerek gitmeyeceksin. Bu son model arabayla gideceksin.
Ay zengin, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Oo baba, arabaya bak ya. Bize hediye mi aldın? Ben de süreceğim, ben de süreceğim.
Oğlum sen daha çok küçüksün. Senin için daha çok erken. Merak etme, büyüyünce sana da alırım bir tane. <laughs>
Ya bana ne baba ya? Ben de süreceğim ya. Ben de son model arabayı sürmek istiyorum.
Rüzgar oğlum, senin yaşın daha çok küçük ama istediğin gibi gezdiririm seni, merak etme, arabayla bütün gün gezersin. <laughs>
Evet oğlum, annenle beraber gezersiniz arabayla ama senin yaşın daha çok küçük. Büyüyünce kullanırsın, tamam mı?
Ya öf ya baba ya. Tamam ya. Tamam, büyüyünce kullanacağım ama, tamam mı?
Tamam oğlum ya, merak etme, büyüyünce sana daha iyisinden alırız. Hadi aşkım, siz gidin Rüzgarlı yeni arabanızla çarşıya doğru. Hadi ben de eve gidiyorum. Bay bay.
Tamam aşkım, evde görüşürüz o zaman. Çok seviyorum seni. Hadi bay bay. <laughs> Babam beni evden kovdu. Ne yapacağım ben şimdi, sokakta kalıyorum ya. Üstüm başım da yırtıldı. Nerede yatacağım acaba?
Aa, sen Zeynep değil misin ya? Kerem komiserin kızı. Ne yapıyorsun burada? Bu üstün başın hali ne?
Evet Fakir abi, ben Kerem komiserin kızıyım ama babam beni evden kovdu. Sokaklarda yatmak zorunda kaldım. <laughs>
Allah Allah ya, Kerem komiser öyle bir şey yapmaz ama seni niye dışarı bıraktı çocuğum, anlat bakalım.
<laughs> Fakir abi, Kerem komiser beni dışarı attı. Yayamazlık yaptığım için <laughs> artık sokakta kalacağım.
Aa kızım, hiç öyle şey olur mu ya? Senin yaşındaki çocuklar okula gitmesi lazım. Merak etme, ben Kerem komiserle konuşurum, tamam mı? Sen burada bekle.
<laughs> Sağ ol Fakir abi, çok teşekkür edeyim. Ama benim bir an önce para kazanmam lazım, dilenmem lazım. <laughs>
Tamam kızım, sen merak etme. Kerem komiseri ikna edemezsek de bizde kalabilirsin, hiç önemli değil. Tamam kızım, sen hiç merak etme. Kerem komiseri ikna edemezsek de bizde kalırsın ya, hiç önemli değil.
Aa, gerçekten mi Fakir abi? Gerçekten mi? Çok teşekkür edeyim. Sağ ol.
Ne demek ya, ben de bir zamanlar senin gibiydim ama sonra büyüdüm. Bak şehrin başkanı oldum. Sakın asla pes etme, tamam mı?
Aa, gerçekten mi Fakir abi? Çok sağ ol, çok teşekkür edeyim. O zaman ben gidiyorum.
Tamam tamam, sen git, ben seni bulurum ya. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ya Kerem komiser, sen bu kızı niye evden kovuyorsun ya? O daha küçücük kız. O daha öğrenecek, büyüyecek daha.
Aa ama sürekli yaramazlık yapıyor ya. Baksana hiç yerinde durmuyor. Biz bununla mı uğraşacağız bütün gün?
Evet anne ya. Bütün gün yaramazlık yapıyor. Herkes bunu şikayet ediyor ya. Çok yaramaz, çok.
Ama bebek asker, sen de küçükken çok yaramazdın ama hiç seni sokağa atmadık.
Ama anne ya, baksana o çok yaramaz. Hep yaramazlık yapıyor.
Evet Aslı, bu kız çok yaramazlık yapmaya başladı. Biraz burnu sürtsün, almayın sakın eve.
Aa aşkım kapı çalıyor ya, kapıya bak.
Aa fakir kardeşim sen mi geldin ya? Hoş geldin. Ne oldu? Hayırdır bu saatte? Hayır hayır Kerem komiser hayır da sen bu kızı niye evden kovdun ya? Anlat bakalım. Ya fakir çok yaramazlık yapmaya başladı. En sonunda da televizyonu kırdı. Artık ben dayanamıyorum. Artık bu kız çok yaramaz, hiç durmuyor. Hayda, gerçekten mi ya? Gerçekten de çok yaramazlık yapıyormuş ama bizim çocuklarımız da çok yaramaz. Hiç sokağa atmıyoruz. Bence sen bu çocuğu affet. Hayır fakir olmaz. Bu kızdan herkes şikayetçi. Okulundan şikayet var. Evde yaramazlık yapıyor. Hep yaramazlık yapıyor. Kerem komiser merak etme, bir daha yaramazlık yapmayacakmış. Ben konuştum, ikna ettim. Hadi sen de kabul et, affet çocuğu. Ha, demek öyle diyorsun fakir. O zaman çağır bakalım bir göreyim. Tamam tamam, hemen geliyor, hemen çağırıyorum. Aa kızım, bu üstünün başının haline ya, kıyamam sana, ne oldu?
<laughs> Babacığım günlerdir sokakta kalıyorum. Hep üstüm başım yırtıldı. Lütfen beni affet.
Evet Kerem komiser, sen böyle bir adam mısın ya? Sen çok iyi bir adamsın. Bak yaptıklarından çok pişman olmuş. Hadi affet sen bu kızı. Demek öyle. Kızım, yaptıklarından pişman oldun mu bakalım?
<laughs> Babacığım lütfen beni affet, sokaklarda kalıyorum. Çok pişman oldum. Özür dilerim. Bir daha yaramazlık yapmayacağım.
Evet evet Kerem komiser bir daha yaramazlık yapmayacak, merak etme sen. Demek öyle. Bak seni eve alırım ama bir daha yaramazlık yaptığını görürsem bir daha da almam eve, haberin olsun.
Evet babacığım, çok sağ ol, çok sağ ol. Bundan sonra hiç yaramazlık yapmayacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Beni seviyorsanız hep beğenin, hep yorum atın, tamam mı? Hadi görüşmek üzere, bay bay.